Bakan Şahin kendisine gelen çiçekleri bağışladı. Milliyet'in aldığı bilgiye göre Şahin'in göreve başlamasıyla birlikte İçişleri Bakanlığı merkez binasındaki makam katı adeta çiçek bahçesine dönüştü. Gerek partililerin gerekse Şahin ordulu hemşerileriyle özel tanıdıklarının gönderdiği süs çiçekleri koridorlara yerleştirildi. Her gün görevlendirilen personel tarafından bakımı sağlanan süs çiçeklerinin her geçen gün artan sayısı nedeniyle Bakan Şahin çiçeklerin anlaşılarak bir çiçekçiye satılması talimatını verdi.
Anımsaması amacıyla kabul ederlerse.
Teşekkür ederim.
Gelen çok çeşitli süs çiçeklerine yer bulunamaması nedeniyle yapılan anlaşma sonrasında yaklaşık 300 parça süs çiçeği çiçekçilere geri satıldı. Bu satıştan 10 bin liradan fazla gelir elde edildi. Bakan Şahin elde edilen gelirin tamamını sürdürülen Sevgi Evleri projesinde kullanılmak üzere Ağrı Valiliğine gönderdi. Gönderilen parayla Ağrı Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'nca yürütülen Sevgi Evleri projesi çerçevesinde inşaatı devam eden bir sevgi evinin tamamlanması ve tefrişi sağlanacak. Ayrıca Şahin yeni gelecek çiçeklerin de yine satılarak parasının Ağrı Valiliğine gönderilmesini istedi.